Oğlum ben ne giymişim lan yanlışlıkla?
Değiştir abi sesini.
Aa güzelmiş ha gömlek diyecektim. Ya seni döverim <laughs> çocuk bak ha, durup durup şunu yapmayın bana. Sal ya sal. Sal da gidelim hadi, daha bak rush açacağız.
<laughs> Sürüm attım ikisi birden iniyor arabada. <laughs> Fatih.
Eren geldi Eren.
Fatih. Fatih.
Abi Eren var. Eren var. Abi. Eren de abi Eren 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 Eren. Abi imkanı yok değiştirmenin.
Abi imkanı yok değiştirmeye.
Tamam değiştirmeyeceğim ki kardeşim ya. Değiştirmeyeceğim. Ne gerek yok. Ne gerek var?
Abi bir sıkıntı yok abi.
Ne gerek var yani?
O beyler önümüz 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 pusmuş bak, adamlar orada pusmuş ha. Bak bizi bekliyorlar. Dikkat et dikkat et dikkat et. Bak sağ tarafta abi, görmüyor musunuz gerçekten?
Abi şu arabayı kapı çek.
<laughs> Bana bakın lan, bana bakın. Şş, bana bakın. <laughs>
Abi.
Ne oldu lan?
Eren.
Ne oldu oğlum?
Lan oğlum abi.
Ha? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ha? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Ne oldu?
Oyuna geldin.
Ya kardeşim, ya kardeşim, ya kardeşim.
Oğlum ben hayatımda böyle oyuna gelmedim lan.
Eren sen nasıl oyuna geldin lan?
Ya ne oğlum, hepiniz adamlara bakıyordunuz. Yere yatan mı dersin, sağ tarafı zıplayan mı dersin?
Marked a location.
Aynen aynen kardeşim, aynen Fatih, sürüm öyle atılmaz. Daha demin 10 saniye abinin sana attığı gibi. Güzeldi güzeldi. Fatih hadi şaka bir yana sür de gidelim ya. Oğlum var ya ne fake attım be. Lan kanka çok iyi fake attım var ya. Oy diyorum.
Abi ben de gerçekten
Kanka ama bir şey
Ben de harbi gerçekten.
Marked a location.
söyleyeyim mi? Bir an var ya ben bile.
Marked a location.
şuraya falan bakıyorum.
Ya bak fake atmama rağmen bir an ben bile. Aha ana gerçek.